İki, üç.
iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim doğum günüm. Ama
Bizim konseptimiz papatya.
papatya.
Papatyadan balonlarımız var. Değil mi Zümra?
Evet.
Kaç yaşına girdin?
Beş. O, oraya bakın beş.
beş. Zümra beş yaşında. Azra nerede? Azra'yı da çağıralım gelsin, değil mi?
Azra, evet. Çağırayım ben kardeşimi.
Hemen çağır bakalım.
Kabarayı getireyim.
Pastamız bu şekilde. Tamam. Çok güzel.
Azra! Azra! Videoyu çekiyoruz. Kardeşim gel. Kaçırma.
Hadi Azra hadi. Koş koş koş. Tele.
Oraya ben geçeceğim. Oraya ben.
Hadi kay kenara kay. Tamam. Telefonu bıraksaydın ya Azra. Aa.
Kapattık anne.
Tamam. Azra bugün kimin doğum günü?
Bizim.
Evet, sen kaç yaşına girdin?
Dört.
Ne?
Üç.
Evet.
Üç.
Azra üç yaşında değil mi? Zümra da beş.
Beş.
Evet.
Kazanan ben.
Şeker de ağzında. Şekeri ver bakalım bana. Evet, aferin sana.
Ben şeker yemiyorum.
Şeker sağlıklı değil çünkü. Değil mi anneciğim?
Evet.
İyi ki doğdun Zümra. İyi ki doğdun Azra.
Alabilir miyim?
Hayır.
Onlar kim?
Hayır.
Bunları hiç görmemiştik.
Evet, bana bakın.
Ay şu ışıklara bak. Ah ne var?
Gülümse, gülümse. Azra gülümser misin? Bu tarafa gel. Evet.
Çok güzel fotoğraf.
Evet Zümra sen de gülümse. Gülümseyin.
Fotoğrafta mı çekeceğim?
Azra gülümser misin anneciğim?
Fotoğraf çekeceğim ben de.
Azra iki yap bakayım. Elleme, elleme. Azra iki yap bakayım. Zümra sen de yap. Öbür, öbür eline yap.
Dört.
Öbür eline.
Ben beş yapacağım.
Öbür elinden yap.
Abla sen üç yap, ben de beş.
Tamam. Öbür elinden yapar mısın Azra?
Üç, üç tane yapsana. Üç, üç. Üç, üç. Üç. Şöyle bak.